Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımız merakla ve heyecanla maaşlarına tatmin edici bir zam yapılacak mı? Geçim sıkıntısını, hayat pahalılığını giderecek tatmin edici bir zam gelecek mi? Merakla ve heyecanla bekliyorlar. Haziran enflasyon oranı tahmini paylaşıldı ve gözler TÜİK'e çevrildi. Emekli ve memur maaşlarına yapılacak zamlar 3 Temmuz'da açıklanacak enflasyon rakamlarıyla beraber belli olacak. Ocak-Mayıs dönemi için enflasyon dikkat %22.72 olarak duyuruldu. Emekliye refah payı verilecek mi? 2024 Temmuz'da emekli aylıkları ne kadar olacak? Emekli vatandaşlarımız heyecanla bunu bekliyor. Temmuz'da emekli ve memurlara yapılacak zamlara dair konuşan Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz şu değerlendirmelerde bulundu. Refah payı olarak kamuoyunda 3 rakamdan bahsedilmektedir. Bunlar %5, %10 ve %15 olarak söylenmektedir. Bana göre en güçlü tahmin %5 oranında olacağını varsayıyorum. Eğer bu şekilde belirlenirse SSK Bağkur emeklisi %25.81 artı %5 refah payı ile birlikte %30.81 oranında zam alacaktır. Diğer varyasyonlarda ise kabaca %35 ve %40 olacağını söylemek mümkündür. Özellikle SSK ve Bağkur emekleri ile memur emeklerine zam eşitleme formülü uygulanırsa memur emekleri %5 oranında daha fazla refah payı alacaktır. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar, kaç TL olacak? Enflasyon verisi Ocak-Mayıs dönemi %22.72 olarak belirlendi. Haziran ayı beklenti anketinde enflasyon %2.52 olarak tahmin ediliyor. Yılmaz bu tahmine göre 2024 ilk yarı yılı hesaplandığında enflasyonun %25.81 oranında çıktığını belirterek bu verinin SSK ve Bağkur emeklilerinin alacakları maaş farkı olduğunu dile getirdi. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, kamuoyunda seyyanen bir zam yapılarak kök maaşların taban aylık olan 10.000 TL'ye çıkartılacağı, sonrasında ise enflasyon farkı verileceği söylentiler dolaşmaktadır. Benim tahminime göre 10.000 TL'lik en düşük emekli aylığı 12.500 TL veya 15.000 TL arasında bir rakama getirilecektir dedi değerli izleyicilerimiz. Umarız emekli vatandaşlarımızı tatmin eden, onları mutlu eden, hayat pahalılığına karşı koruyan, geçim sıkıntılarını gideren tatmin edici bir seyyanen zam ve üzerinde ayrıca bir oransal zam gerçekleşir ve böylece hayat pahalılığına karşı nispeten de olsa emekli vatandaşlarımız korunmuş olurlar.
Değerli izleyicilerimiz, emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haber ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.